19 Mayıs'ta doğmak, İstanbul'dan yola çıkıp Samsun'a demir atmaktır. Amasya'da soluklanıp Erzurum'da, Sivas'ta şahlanmaktır. Güzel Ankara'da milletçe omuz omuza, yürek yüreğe dağları yırtıp enginlere sığmayıp taşmaktır. 19 Mayıs'ta doğmak her daim genç olmaktır, her yaşta genç kalmaktır. Atatürk olmaktır.
19 Mayıs'ta doğdum. Kar oldum, Ağrı Dağı'na yağdım. Soda oldum, Van Gölü'ne karıştım. Balık oldum, Urfa'da göle düştüm. Pamuk oldum, Çukurova'ya bembeyaz örtü oldum. Buğday oldum, Konya Ovası'nda ekmek oldum. Fabrika oldum, Marmara'da bacalarım tüttü. Üzüm oldum, incir oldum, zeytin oldum. Ege'ye hayat oldum. Mavi oldum, yeşil oldum, Akdeniz'de cennet oldum. Karadeniz'de çay oldum, muhabbete ortak oldum. Kapadokya'da büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Büyük bir ülke oldum. Türkiye oldum.
19 Mayıs'ta doğmak, dağları yırtan bir milletin evladı, çölleri aşan bir neslin yarını, zulmün karşısında dimdik duran bir ecdadın torunu olmaktır. Fatih'in elinde çağlar açan kılıç, Atatürk'le her Mayıs bayram olmaktır.
19 Mayıs'ta doğmak, İzmir'e Tahsin, Urfa'ya Şahin, Dadaş'a Hatun, Maraş'a İmam, Kafkas'a Fatma, yurduma Mustafa, Nevşehir'e de Emir olmaktır.
19 Mayıs'ta doğmak, İstanbul'dan Samsun'a hicret, Çanakkale'ye yağan Mehmet, Maraş kahraman yapan İffet, düşmana taşıyan merhamet, son nefesine kadar vatana hizmet demektir.
19 Mayıs'ta doğdum. Bir ölüp bin dirilmek için. 19 Mayıs'ta doğdum. Bu cennet vatanın uğruna feda olmak için. 19 Mayıs'ta doğdum. Yeni bir Fatih, yeni bir Mustafa olmak için. 19 Mayıs'ta doğdum. Hak yolunda can olmak için. Can olup hak yolunda savaşmak için. Bir milletin şanına yaraşmak için. Ufuklardan doğan aydınlık olmak için. Şanlı bir aslan olmak için. Aslında önce ölmek, sonra var olmak için. Bir de yok olup, birle hiç olmak için.
19 Mayıs'ta doğmak, çağlar ötesinden gelen Yunus'un, Fuzuli'nin, Hacı Bektaş Veli'nin sesine ortak ses olmak. Vatan toprağı söz konusu olunca gözünü bile kırpmadan şehit olmak. Yurtta sulh, cihanda sulh diyerek tüm dünyaya örnek millet olmaktır.
19 Mayıs'ta doğmak, bir bayram gününe gözlerini açmaktır. Peygamber ocağının eri olmaktır. Milletinin ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen sesi olmaktır. Düşman namlusuna göğüs germektir. Tankın altına korkusuzca bedenini sermektir. Atatürk'ün gösterdiği hedefe hiç durmadan yürümektir.
19 Mayıs'ta doğmak, ümit var olmak, her koşulda mücadeleci olmak, yarınları inşa etmek ve söz konusu vatan olduğunda Metehan olmak, Kürşat olmak, İlter İşkan olmak, Sultan Alparslan olmak ve Mustafa Kemal olmaktır. Ölümüne mücadele etmektir.